Medar iltibas olmuş beş meseleden dördüncüsü, insanların karıştırdığı. Esbab-ı zahiriye eliyle gelen nimetleri o esbab hesabına almamak gerektir. Cenab-ı Hakk'ın adeti, sünnetullah kanunları mucibince her şeyi bir sebeple yapar. İmtihan alemi olduğu için kendisi görünmez. Görünmemesinin iki sebebi vardır. Bir tanesi imtihan olması sebebiyle işin aslı gizlidir. İkincisi şiddet-i zuhurundan Cenab-ı Hak gizlidir. Varlığının, kemalinin, nurunun, rusuhiyetinin, vücubiyetinin, ezeliyetinin şiddeti Cenab-ı Hakk'ı, Cenab-ı Hakk'ın insanlar tarafından baş gözüyle görülmesini engeller. Dolayısıyla insanın baş gözüyle göremedikleri şeylere iman gerekir. İnsanın gözünün gördüğü müşahede alemine tabidir. Gözünün görmediğine iman eder. İşte Üstad Hazretleri burada Cenab-ı Hakk'ın bu adeti bazen insanları gaflete iter. Her şeyi bir sebebe bağlamış ya, o sebep olmazsa o şey vücuda gelmiyor. Öyle görünüyor çünkü. Sebepler alemi. E anne baba bir araya gelmese evlat olmuyor. Onu ona bağlamış. İnsan yemese içmese yaşayamaz. Onu da ona bağlamış. Mürşitler olmasa, sohbetler, dersler olmasa, tebliğler olmasa hidayet olmaz mesela. Ama hidayeti, o çocuğu, o hayatı ayakta tutan ne sudur, ne yemedir, ne anadır, ne babadır, ne de mürşidin kendisidir. Bunlar sebeptir. Allah iki sebebi yan yana getirir, orada bir şey halk eder. Halk ettiği şeyler sebepten çok ötedir. Sebeplere bunu bağlamak adeta cehalettir. Çünkü sebeplerin ona gücü yetmez. Sebepler basit, adi, aciz, meydana gelen müsebbepler âli, yüce, mükemmel. E her zaman yapan yapılandan üstündür. E dünyada yapanlara bakıyoruz, onlardan çıkan yapılanlara bakıyoruz. Yapılan yapandan daha mükemmel. Bir terslik var. O zaman o yapılanlar onlarca olmuyor. Birileri o sebepleri kullanıyor, o yapılanı vücuda getiriyor. Bak bizim sanatımızda o kaide doğrudur. Her zaman insan ne yapmışsa kendisinden aşağıdır. Kalite olarak, değer olarak, kıymet olarak ne yaparsa yapsın. Uzay gemilerinden tutun, bugünkü teknolojiden geçin, insan yapısıdır. Hiçbir insanla yarışamaz. Bu bir kaidedir. E şimdi bir haşa alemi Cenab-ı Hakk'ı nazara almadan düşünürsek, bu kaideyle de mevcudatı değerlendirirsek, topraklar ağaçları yapıyor, karpuzları yapıyor, elmaları yapıyor. Yapan gözüyle baktın mı?
Hani yapan yapılandan üstündü, kaliteliydi. Geçmiyor. Toprak mı daha sanatlı, hurma mı? Toprak mı daha sanatlı, gül mü? Toprak mı daha sanatlı bir elma mı mesela? Elma daha sanatlıysa o zaman onu yapan toprak değildir. Ondan daha üstün biri olacak ki. O yapılansa yapanın daha üstün olması lazım. O da toprak cinsinden, sebepler cinsinden bir şey olmaz. İnsan da olmaz. Varlıklar üstü bir zat Allahu Zülcelal'dir. Evet, demek ki esbab-ı zahiriye eliyle gelen nimetleri esbab hesabına almamak gerektir. Adetullah icabı Cenab-ı Hak bütün nimetleri bize sebeplerle gönderiyor. Sebepler o kadar basit, zavallı ve adi ki ondan meydana geleni ona bağlamak cehalettir. Rahmetli kırkıncı hocam derdi. Biraz misal kaba ama kusura bakmayın. Ya dedi, yumurta tavuğun ağzından çıksa, ha insan biraz düşünür hani, kafaya beyne yakın ya, bunu düşünerek mi yapıyor diye. Allah yumurta tavuğun öyle bir yerinden getiriyor ki, sebep bu kadar zavallı ve adi ya. Tavukta bir şey yok ki. Şimdi tavukları da kaldırmışlar kuluçka makinalarında. Yüzlerce civciv meydana geliyor. Yani o ısıyı yirmi bir gün vermekle, ısıyla o yavruya hayat vermenin, tüy takmanın, ciğer tanzim etmenin, ses vermenin, annelik yaptırmanın Allah ne alakası var ya? E o da olmasa imtihan olmayacak işte yani.